Önce babamın abisi gitmiş, sonra başkaları ve ardından da babam izlemiş gidiş yolunu. O anlattı atlarla günlerce süren yolculuklarını. Ben de ondan öğrendim Çetinkaya, Erzincan demiryolu yolcularının hikayesini. Ve bu yolculuk başladığından bugüne hiç bitmedi. Yeter mi çocuklar? Benim masal dinlemiş olmamın buradaki sergi kuruluşunda büyük bir etkisi var. Masalların ideolojisi de eninde sonunda adanmış kahramanların hedeflerine ulaşmasıyla sonuçlanır. Kaşifler, bu büyük kahramanların hepsi bence masalsı bir yolculuğa çıkarlar ve bunlar eninde sonunda masaldan etkilenirler. Bizim bu etkinlikte geleneksel olanın yeni bir bakışla ele alındığı anlamda bence hem yenilik üretmiş oluyorsunuz hem de dünya sanatına bir katkıda bulunmuş oluyorsunuz. Mesele o diye düşünüyorum. Ben Anadolu'nun büyük bir zenginlik olduğunu düşünüyorum. Eğer oraya dikkatli bakabilirsek o zenginlikten dünya sanatına, dünya kültürüne son derece önemli armağanlarda bulunabiliriz diye düşünüyorum. Bence benim sergimin dayandığı temel mesele budur ve oradan geliyor.